Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Haze Piece'in Part 2'sine çekiyoruz. Evet, yanımda yeni bir konuk var. Kuzenim Sarp. Gel kanka. Nasılsın Sarp? Bu videoya geldiğin için nasıl hissediyorsun?
İyiyim, iyiyim. İyi hissediyorum.
Tamam. Şimdi Sarp gel hemen sana oyunumu anlatayım. Biz Yusuf'la hemen ikinci adaya gideceğiz çünkü. Şimdi bu ablamızla konuşuyorsun. Buradan birinci seviyeyi al, tamam mı? Aldıktan sonra şuradaki yere git. Sıra sıra görevleri yap, tamam mı böyle? 40 seviye olunca da bana haber ver. Tamam gelin Yusuf gel. Yusuf gel. Gel gel.
Nereye gidiyoruz?
Biz ikinci adaya gidiyoruz. Siz burada sen de
Senin level'ın kaç ki?
40 kanka.
Tamam, ben 10 level kaldı. Beni de bekleseniz az. Hemen bu. Ha, bana yardım edin boss kesmekte. Tek kesemem ben.
O da
Kesersin, o kadar zor değil.
Nasıl kesemem oğlum?
tamam dur. O zaman arkadaşlar biz Ömer'i de 40 seviye yapalım. Geliriz. Evet arkadaşlar, Ömer tek başına yapacakmış. Şimdi biz ikinci adaya gidelim. Tekneci bu mu? Ha, buymuş. Hadi gel.
Beni sevmiyorlar.
İçeri gidiyorum.
Benim botum değil diyor. Nedense.
Ben mi süreyim? Benim çünkü o yüzden.
Aynen. Ben içeride oturuyorum. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, biz ikinci adaya geldik mi videoya devam ederiz.
Benim ben.
Evet arkadaşlar, ikinci adaya geldik. Şimdi burada ne ablamız var. Şurada tamam. Zaten var. Sende TP'm var diyor. Evet, görevci buraymış.
Bir tane görev var ama. Bak.
Aga ben 10 seviye olduğumda nereye gideceğim?
10 seviye oldun mu başka adamları keseceksin.
Hiçbir yere.
Yani başka bir yere gitmiyorsun. Yani başka bir adaya.
Tamam buldum. Buldum, buldum. Bam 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 bam.
Böyle böyle arkadaşlar 60 seviye olacağız.
Bam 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 bam. Bam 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 bam.
Bayağı da vuruyorlar ha bunlar. Şu görevi bitirelim. Bakalım kaç seviye verecek.
Aa, bana para verdi güzel.
125 bin para sonra 125 bin para sonra meyve açabiliyorsun.
Aga benim şu anda 45 bin var.
40 ne?
Ne? Nasıl 45 bin para mı?
Ay 45 bin diyorum. 4 4.5.
Ha.
4000, 4,5 bin.
Yani evet.
4,5 bin ne oğlum?
Ne bekliyorum?
Peki bu blok mi?
4000 be.
Canımı yediler. Yiyeceğim size şimdi.
Yiyecek. Sarp tadı güzel mi var?
He, güzel. Yemek.
Ya abi bak videoda da böyle yapmayın yani bir zaman.
Niye lan? Eğlence işte.
Eğlenceli ama size eğlenceli. Sen videoyu izleyenler bunu eğlenceli bulur mu?
Harbi.
Evet.
Evet. Evet.
Neyse videodayız hala.
Adamlar game sanıyor.
Farkındasınız değil mi? Hala videodayız.
Ne yapabilirim?
Çınar seni yerim bak.
Tamam. Ay, düzgün düzgün yapın şu. Düzgün düzgün davranın, küfür etmeyin.
Ya.
Ölüyorum. Aa,
Oğlum NPC gibi video çekiyoruz ama siz de biraz eğlence yapın.
Ya.
Haksız mıyım?
Üf.
aga Yahudiler var sanki önümüzde.
Harbiden. <laughs> Ben 40 level oldum.
Ben de 17 level oldum.
Kendi markette mi konuşayım yoksa değil.
Kendi market mi var?
Ben Fruitman.
Aa. Kendimiz nerede gözüküyor la bizim?
Aa, aa, aa. Uuu.
Aa ben meyve açabiliyorum.
Ne iş mi? Nereden açılıyor?
Kaç lira?
Bana göstersene. Benim fazla param var.
<laughs> Ben şey 120 bin istiyor meyve.
120 bin mi?
Evet işte öyle bir şey.
Kanka ben daha 17 seviyeyim. Belki bana az ister.
Kanka bana bir tane spin verdi ama nereden spin verdi anlamadım. Günlük şeyden.
Efe bana bak.
Aga meyveyi nereden aldın?
<laughs>
Araba oldu.
Evet, korsan. Aga Ömer nereden meyve alıyorsun?
Ya buradan.
Oğlum adam araba
Eh, tamam.
Ben şeyi nereden bakacağım ya?
Neye?
Bana bir tane spin verdi günlük ödüllerden.
Herhalde oyundan çık gir yapacağım.
Oğlum çok fazla.
Ne?
E zaten.
Oha. Kanka bana bu da gelirse ben ne yapacağım?
Yiyeceksin.
Yiyeceksin.
<laughs>
Hani ne yapar?
Stokta bu da var he.
Peki bu da ne kadar güzel kanka? Bu da ne kadar iyi?
Aşırı. Aşırı.
Bu oyunu bilmiyorum ki ben. Ya Yusuf herhalde araştırdın kanka.
Ya Yusuf lan spin gelmedi mi spin diye bir şey?
Hayır, ben görev almadan adama daldım ya.
Ya oğlum niye Blox mi aklında ya?
Ben kılıç aldım bu arada.
Bu da güzel değil oğlum kılıç.
Niye?
Ya özellikle o kadar güzel değil.
Yenur yenur oğlum işte kılıç.
Güzel mi? Bir şey söyleyeceğim Yusuf, sen araştırdın mı bu oyunu?
Ya.
Oğlum ben bu oyunun videolarını izledim.
Hayır, bug'a girdi ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu oyunda V2, V3 gibi bir şeyler var mı?
Kanka Luffy Gear 5 var.
O kadar mı? Yani ırkların V1, V2'si.
O kadarını bilmiyorum. O kadar bakmadım.
Okey.
Kanka
Efendim?
ben bu oyunu nasıl şey yapacağım?
Ne? Ne yapacağım? Ne yapacaksın lan oyuna?
Ya bana bir tane spin ver. Nerede kullanacağım ben onu ya?
Kanka hani başlangıç var ya orada.
Yusuf
Kanka bak şimdi ben şeyle konuştum ya.
Neyle?
Navigati şu anda
Ne anlatıyor?
yavruların zaten burada aptal diyor bana.
Bir
Bakayım base'inde mi?
Bir şey doğdu ama.
aynen bir şey doğdu.
Ne doğdu?
Kanka peki şey
Arkadaşlar biz azıcık kasılalım. 60 seviye olduktan sonra devam ederiz. Şimdi arkadaşlar biz 60 level olduk Yusuf'la. Şimdi boss'a geldik. Bu boss'un ismi ne?
Clone. Ya Buggy yani.
Kanka ben 30 level oldum, ne yapacağım?
Buggy. Buggy ya Buggy.
31 çek.
Buggy.
30 level oldum.
Buggy'ye de benzemiyor ki.
Oğlum klon başka var mı ki animede?
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar biz şimdi bu boss'u öldüreceğiz. Ah ah öleceğim öleceğim.
O da benimkini kullanıyor.
Ben öleceğim aga.
Öyle lan.
Aha öldü. Aa!
Ben legendary.
Allah emir gelsin oğlum.
İtem geldi bana.
Ne?
Bana da bir tane item verdi de ben de anlayamadım.
O ne kanka?
Oy.
<laughs>
<laughs> Oy.
Oha! Oğlum çok güçlü.
Ne oldu? Ne?
Bunların hepsini toplayarak öldürmeye çalıştım. Yağlı yağlı.
Arkadaşlar sizi bir kere daha öldürelim boss'u. Gel Yusuf.
Sizce mi?
Aldım ben.
Sonra 90 seviye, 90 seviye değil de 70 seviye, yok 70 seviye değil. Bir tane hediye veriyor. O hediyeyi alalım sizle beraber. Sonra da biz 90 seviye kasalım. 3. adaya gidelim.
Ben 32 oldum da ne yapacağım?
Hiçbir şey.
Kanka 40 olman lazım. 40 olana kadar boss. Tamam. Çok kolay.
Bana niye item vermiyor?
İtem mi?
Ha.
Bilmiyorum.
Kaç istiyor boss?
60 seviye.
Beni de bekleseniz 10 level kaldı ya.
50 mi oldu?
Yok oğlum. Yasak ya boş ver.
Aa, Yusuf o çok yani. Aa çok güçlü bunlar.
Öldüm.
Ben de öleceğim şimdi.
Arkadaşlar biz şu kasa açılana, yani şu kasa açılana kadar biz kasacağız. Sonra devam ederiz videoya. Evet arkadaşlar, hediye geldi. Şimdi hemen hediyemizi açalım. 22 gem verdi.
Versene onu. Niye meyve çantasına attın ya? Ver.
Şimdi 3. adaya gidip geleceğiz. Gittiğimizde videoya devam edeceğiz.
Ver. Ver.
Evet arkadaşlar, yeni adaya geldik.
Ben
3. adadayız şu an.
de ikinci adadayım.
Evet, kuzenim de ikinci adadayız. Evet, 100 seviye olana kadar şimdi sizlerle beraber kasacağız.
Efe ben yanlışlıkla o spam point almayı unuttum. Yanlışlıkla set atmıştım. <laughs> İyi geliyorum.
Tamam.
Hızlıyım zaten. Uçma özelliği olduğu
Gelirsin abi.
Ben çok mu yesem ya?
için ben de.
Çöple güzel kasılıyor galiba.
Yok yok. İkisi de aynı.
Efe geliyorum.
Tamam. Bu arada bombanın bütün özelliklerini açınca çok güçlü bir şey oluyor.
Efe yukarıya bak, helikopter gibi geliyorum Efe.
Oğlum bu oyunda Allah'tan sadece 4 tane kişi öldürerek kasıyorsun ya.
Lan gelemedim. Ölüyorum. Ölüyorum.
Ne?
Kanka bu oyunda sadece 4 tane kişi öldürerek çok hızlı kasabiliyorsun. Çok eğlenceli oluyor.
Öldüm Efe, gelemiyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an ben 5 kişi kesiyorum.
E kanka gene bir şey olmaz ki. Sadece bir tık fazlası.
Bu ne demek? Hep artacak.
Aa lan Pirate bana vurma artık. Seni ye. Al sana bombe, al sana bombe, al sana bombe.
Sizde yağmur başladı mı?
Nerede başladı?
Evet bende yağmur başladı.
Efe helikopter gibi geliyorum yukarıdan.
Sen helikopter misin oğlum?
Evet, helikopterim var.
Kanka hani çopun özelliği.
Harbiden sen nasıl geldin? Uçarak gelmişsin.
E işte çopun özelliği ya.
Çok uçuyor, uçabiliyorum ki.
Evet, şu an.
Ya kanka şimdi çop uçabildiğine göre, bomba uçamadığına göre. Şimdi bunun arasında bir karar vermem lazım.
Evet, ya evet, beni beklememişsin ama.
Çok bir şey kasma kardeş. Hayır, ben de reset attı. Aa, ben de almadım.
Çınar bir gelsene.
Şu an nerede var diye bakıyorum. Nerede alınıyor diye.
Ben şu anda buradayım. Kasıyorum. Bak. İyi.
Kanka bekle, geliyorum.
O ben de nerede alındığını bilmiyorum. Sağa sola bakıyorum şu an.
Bak.
Kaç? Benim şu anda ne kadar kendim var biliyor musun?
Abi nerede ki ora? Ben orayı göremiyorum.
Sola kompas var, onu göremiyorum.
Dümdüz gideceğim galiba. 49 oldum.
Ne?
Ama buranın spawn point'i yok ki.
Aga ben vallahi yumruğumla 100 vursam bana kara.
Araştırdım bayağı adayı ama. Bu bot satıyor. Ve bunun spawn point'isi yok ki. Spawn point'isi yok onun.
Neyse arkadaşlar, biz 120 seviye olduktan sonra geliriz. Evet arkadaşlar, 100 seviyenin üzerinde olduk. 120 yapacağım dedim ama biz şimdi part 3'te 300 seviye olarak geleceğiz karşınıza arkadaşlar. Çünkü azıcık kasılmak lazım, yoksa videolar çok zor oluyor bizim için. Şimdi arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Videomuz çok uzun oldu çünkü. Yusuf sen bir şey diyeceğim mi?
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Sarp sen bir şey diyeceğim mi?
Arkadaşlar görüşürüz. Part 3'te. Herkese görüşürüz ve bay bay.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın ve başka birilerine paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.